Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Toplum Ruh Sağlığı Merkezi e, psikiyatrik kronik hastalıkların hem rehabilitasyonunda hem tedavisinde katkısı olan hastaneye bağlı, araştırma eğitim hastanesine bağlı bir kurum. Aslında oldukça önemli de görevi var. Hastalarımız sabah geliyorlar orada. Akşama kadar orada yemek yiyorlar, çay içiyorlar ve etkinliklerde bulunuyorlar. Ve bunlar da oradaki öğretmenlerin gözetiminde onların yaptığı malzemeler. Dolayısıyla onlara bir katkı olsun diye burada buradan elde edilen bütün gelir yine hastalara harcanacak gelirdir.
Şimdi Toplum Sağlığı Merkezi, T R S M dediğimiz şeyler Sağlık Bakanlığı tarafından e, toplumun genelindeki e, toplumla uyumlu olmayan hasta gruplarının topluma adaptasyon e, kapsamında e, aslında sosyal etkinliklerinin, sosyalleştirmenin yapıldığı bir alan. E, bu kapsamda e, buradaki e, bizim çalışanlarla beraber e, hastalar, e, e, halk sağlığından, e, halk e, merkezinden gelen hocalar gözetiminde e, el becerileri, yani el becerilerini yapmak da bir sosyalleşmektir. E, hem bunlar yeme, e, ortak e, yemek alışkanlıkları, e, el işleri, el becerileri kapsamında bunlar e, topluma kazandırılıp e, kendi güncel e, günlük ihtiyaçlarını karşılayacak pozisyonda eğitimler verilen bir merkezler.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.